Özgecan'ı öldüren, çalara ayıran ve yakan, ben şerefsiz Ahmet Sufi altın döken, bu hikayeyi bir de benden dinleyin, olay günü, keyfim çok yerindeydi, artık akşam olmuştu ve son iki müşterim vardı minibüste ve en sonunda minibüse tek bayan kaldı ve o bayan, Özgecan Aslan diye, hemen minibüsü yoldan çıkarttım ve sakin bir yere doğru gitmeye başladık, Özgecan'a benimle birlikte olmasını istedim fakat kabul etmedi. Varlıklı bir aileden geliyordum. Ona para teklif ettim. Fakat yine kabul etmedi. Ona tecavüz etmeye çalıştım. Fakat çantasından biber gazını çıkartıp gözlerime sıktı. Bir anlığına hiçbir şey göremedim. Bu zaman aralığında yüzüme saldırdı. Tırnaklarıyla suratımı parçalamaya çalışıyordu. Bu yaşanan de bıçağımı çıkarttım ve rastgele bıçağı sallamaya başladım. Boğazına ve vücuduna 11'den fazla bıçak darbesi vurdum. Özgecan hemen yere yığıldı. Ama ölmemişti. Hareket ediyordu. Panik yapmıştım. Ölmesi gerekiyordu. Levye ile acımasızca kafasına vurmaya devam ettim. Artık hareket etmiyordu. Hemen cesedini minibüse sakladım. Ve Tarsus'a döndüm. Babam ve arkadaşımla görüştüm. Cesetten kurtulmanın tek yolu. Onu yakmak olduğunu belirttim. Üç kişi. Alman mezarlığı bölgesine gittik. Cesedi cinderesine bıraktık. Özgecan benim suratımı tırmıklamıştı. DNA'da çıkmasın diye ellerini kestim cesedi. Gömecek kadar zamanımız yoktu. Cesedin tanınmaması gerekiyordu. Ben de tanınamayacak hale gelene kadar benzin döküp yaktım. Tabii ki bu zaman zarfı içerisinde kızlarına ulaşamayan aile jandarmaya çoktan kayıp ilanı vermişlerdi. Sonra Tarsus'a geri dönerken trafik denetimine denk geldik. Hemen kendi aramızda sakin kalacağımıza dair anlaşma yaptık. Jandarma'nın dikkatini dağıtmak için otoyola nasıl çıkarız diye sorduk. Onlar da bize yolu gösterdi. Fakat bize jandarmanın gösterdiği yönün aksine doğru gitmeye başladık. Durumu fark eden jandarma ekipleri hemen peşimizden gelip bize neden sorduğunuz yöne doğru gitmediniz? Aşağıya inin aracı arayacağız dediler. Faka basmıştık ama sakin olmamız gerekiyordu. Aracı ararken yerde kan izlerini buldular. Bizde iki müşterimiz araçta kavga ettiler. Bu kanlar onların kanları dedik. Tarsus Jandarma Komutanlığına götürdüler bizi. Genel araştırmada bir şey bulamadılar. Arabada bir şapka buldular ve aldılar. Sabah 5 gibi serbest bıraktılar bizi. Aracı babam ve arkadaşıma verip kendimi sokağa attım ve dolaşmaya başladım. Özgecan'ın babası şapkayı tespit ettikten sonra yakayı ele verdik. Ben, babam ve arkadaşım. Ömür boyu hapis cezası yedik. 11 Nisan 2016 yılında 50 yıllık cezası olan Mafya lideri Gültekin Alan